GTA serisi sadece suç, aksiyon ya da açık dünya mekanikleriyle değil, unutulmaz karakterleriyle de oyun dünyasının zirvesinde. Fakat bu karakterler arasında bazıları var ki sadece hayatta kalmakta kalmaz, bulundukları dünyayı şekillendirirler. Kimileri stratejik zekasıyla, kimileri ise kontrolsüz gücüyle bu evrenin en güçlüleri arasında yer alır. Şimdi Los Santos'tan Liberty City'ye, Vice City'den San Andreas'e uzanan GTA evreninin en güçlü 10 karakterine daha yakından bakalım. Birinci sırada Michael var. GTA 5'in üçlü ana karakterlerinden biri olmasının ötesinde serinin en karmaşık karakterlerinden biri. Eski bir banka soyguncusu olan Michael, federal bir anlaşmayla suçtan sıyrılmış, lüks içinde yaşarken geçmişin hayaletlerinden kurtulamayan bir adamdır. Karakterin gücü sadece eski günlerdeki tecrübelerine değil, aynı zamanda zihinsel çözümleme yeteneğine dayanır. Trevor gibi kontrol edilemez bir figürü dizginleyebilmesi, Franklin gibi genç bir karakteri şekillendirebilmesi onun liderlik yeteneklerinin göstergesidir. Los Santos'ta devlet ajanları, mafya ve çeteler arasında hayatta kalabilen biri olmak kolay değildir. Michael bunu akıllıca planlarla başarır. O çatışmadan çok müzakereyle savaşan, güç oyunlarını kelimelerle yürüten bir stratejisttir. Gücü zekasından ve ustaca saklanmış karanlığından gelir. İkinci sırada Tommy Vercetti var. Vercetti'nin yükselişi klasik bir gangster hikayesinden çok sistemin dışına çıkarak sistem kuran bir adamın öyküsüdür. Liberty City mafyasının sürgüne gönderdiği Tommy, Vice City'ye geldiğinde sıfırdan başlayarak şehirdeki neredeyse tüm suç yapılanmasını alt üst eder. Onu özel kılan şey yalnızca şiddete olan yatkınlığı değil, düşmanlarıyla olan ilişkilerini soğukkanlılıkla yönetebilmesi. Rakiplerini oyun dışı bırakmak için sadece silah değil, akılını da kullanmasıdır. Vice City'de kurduğu medya, uyuşturucu ve emlak imparatorluğu bir suç baronu olarak geldiği son noktayı gösterir. Politikacıları manipüle edebilir, mafya babalarıyla müzakere yapabilir. Tommy güç dengesini bozan değil, kendi lehine kuran bir karakterdir. Bu nedenle onun gücü sadece fiziksel değil, kurumsal ve sosyal bir kontrolden kaynaklanır. Üçüncü sırada Trevor Phillips var. Trevor, GTA evreninin belki de en saf kaos temsili. Eski bir askeri pilot olan Trevor, şiddeti sadece araç olarak değil, varoluş biçimi olarak benimsemiştir. Psikolojik olarak dengesiz ama bu dengesizlik onu zayıf değil, öngörülemez yapar. Trevor'ın en büyük gücü onu kontrol etmenin imkansız olmasıdır. Silah, uyuşturucu, kaçakçılık gibi işlerde acımasız ilerlerken aynı zamanda devlet kurumlarına ve rakip çetelere meydan okuyabilir. Trevor'ın kurduğu Trevor Phillips Industry, küçük bir çöl kasabasında başlayıp tüm eyalete yayılmış bir suç organizasyonuna dönüşmüştür. Franklin ve Michael gibi karakterler bile onun yanında temkinli davranmak zorunda kalır. Trevor, GTA'daki gücün en çiğ halidir. Korkusuzluk, kaos ve mutlak özgürlük. Dördüncü sırada CJ var tabii ki de. CJ'nin hikayesi GTA evreninin en geniş ve duygusal anlatılarından biridir. Los Santos'a döndüğünde bir sokak çocuğu olarak başlayan CJ, kardeşini, annesini ve mahallesini koruma içgüdüsüyle bir kahramanlık yolculuğuna çıkar. Ancak bu yolculuk sadece Grove Street'in liderliğiyle bitmez. CJ zamanla büyük bir mülk imparatorluğu kurar, jet uçağı sürer, ajanlarla çalışır, mafya ile işbirliği yapar. Kısacası yerel çete savaşından uluslararası suç sahnesine geçen bir karakterdir.
CJ'nin en büyük gücü adaptasyon yeteneğidir. Değişen koşullara hemen uyum sağlar. Hayatta kalmakta kalmaz, yükselir. Ayrıca duygusal bağları onu zayıf yapmaz, tam tersine insani yönüyle bağ kurulan bir lider haline getirir. CJ'nin gücü sokaktan gelir ama sokakta kalmaz. Niko Bellic. Niko Bellic'in gücü geçmişinde gizlidir. Doğu Avrupa'daki savaşlardan gelen bir geçmiş onu duygusal olarak içe kapanık ve travmatik bir karaktere dönüştürmüştür. Ancak Niko'nun bu geçmişi ona ölümle burun buruna yaşamayı öğretmiştir. Liberty City'de mafyalarla, devlet ajanlarıyla ve organize suç şebekeleriyle çatışırken içsel ikilemleri onu durdurmaz. Askeri eğitimi, suikast becerileri ve soğukkanlı yapısıyla hedeflerine ulaşır. Niko için güç statü değil, adalet arayışıdır. Bu da onu diğer karakterlerden ayırır. Onun öfkesi kontrollüdür, hamlesi ölçülüdür. GTA tarihinde bir karakter olarak en derin psikolojik motivasyonlara sahip kişilerden biridir. 6. sırada Big Smoke var. Big Smoke GTA San Andreas'te gücün nasıl yozlaşabileceğini en iyi temsil eden karakterlerden biridir. Başlangıçta CJ'nin çocukluk arkadaşı olarak sunulan Smoke, Grove Street çetesinin en renkli ve zeki figürlerinden biridir. Ancak onun asıl gücü stratejik düşünebilme ve işbirlikleri kurma yeteneğinde yatar. O sokaklardan gelmiştir ama sokakta kalmayı hiçbir zaman istememiştir. Ballas çetesiyle ve Los Santos Polis Departmanı'ndaki yozlaşmış memurlara kurduğu karmaşık ittifak onun vizyonunu gösterir. Sadece mahalleyi değil tüm şehri kontrol etmek. Smoke'un yükselişi ihanetle gelir. CJ ve kendi halkına sırtını döner. Ama bu ihanetin ardında sistemin içinde yükselme arzusu vardır. Fast food restoranı zincirinden uyuşturucu dağıtımına kadar her alanda var olan bir karaktere dönüşür. Big Smoke'un gücü karizmasından değil, insanların zaaflarını okuyup onları kullanabilmesinden gelir. O, büyük resmi görebilen bir sokak filozofudur. 7. sırada biliyor musunuz bilmiyorum ama Donald Love var. GTA 3 ve GTA Vice City'de karşımıza çıkan Donald Love gücün en görünmez ve en sinsi halini temsil eder. Medya, siyaset ve kapitalizm üçgeninde kurulan iktidar. Love görünürde bir iş adamıdır ama arka planda şehirlerin kaderini değiştirebilecek manipülasyonlara imza atan bir medya patronudur. Özellikle Liberty City'de yaptığı satın almalar, çetelerle olan ilişkileri ve kaos ortamından nasıl kar elde ettiğini gördüğümüzde onun gerçek bir kral yapıcı olduğunu anlarız. Donald Love için savaşlar, cinayetler ve krizler sadece daha fazla kazanç için birer fırsattır. Onun gücü fiziksel değildir ama bir telefonla şehirde kaos yaratabilecek kadar etkilidir. GTA'daki en az görünür ama en çok etki sahibi karakterlerden biridir. 8. sırada Ray Tenpenny var. Tenpenny, San Andreas'in yozlaşmış polislerinden biridir ve karakteri sistem içindeki çürümüşlüğün ta kendisidir. Grove Street çetesini yönlendiren, CJ'yi tehdit eden ve şehirdeki suç dengesini kendi çıkarı için yeniden şekillendiren bir kukla ustasıdır. Onun gücü rozetin ardına gizlenmiştir. Polis olması onu kurallardan muaf kılar. İstediği kişiyi öldürebilir, tehdit edebilir, suçluları suçsuz gibi gösterebilir. Tenpenny'nin asıl korkutucu yönü adaleti çarpıtabilme kapasitesidir. Onun sayesinde suçun bile bir düzeni vardır ve bu düzenin mimarı odur. Samuel Jackson'ın sesiyle hayat bulan Tenpenny sadece bir karakter değil, sistemin çürümüşlüğüne karşı yaratılmış bir semboldür.
9. sırada Catalina var. GTA 3 ve San Andreas'te karşımıza çıkan kaotik ve ölümcül bir karakterdir. Kadın karakterlerin genellikle arka planda bırakıldığı bir evrende Catalina neredeyse tek başına birkaç eyaleti birbirine katabilecek kapasitede bir güçtür. San Andreas'te CJ ile romantik bir ilişki yaşarken bile her adımı manipülasyon doludur. O, sevdiği insanları bile sömürmekten çekinmez. GTA 3'te ise esas kötü karakter olarak sahneye çıkar. Mafya bağlantıları, banka soygunları ve ihanete dayalı taktikleri onun vahşetini ortaya koyar. Catalina'nın gücü erkek egemen suç dünyasında bile kurallar koyabilecek kadar tehditkar bir varlık olmasında yatar. Onunla baş etmek isteyen herkes önce akıl oyunlarını çözmek zorundadır. 10. ve son olarak Lester Crest. Lester GTA 5'in arka plandaki beyni. Operasyonların sessiz mimarisidir. Fiziksel gücü yoktur, sahaya çıkamaz, silah tutmaz. Ama planladığı her soygun kusursuzdur. Onun gücü zayıf noktaları tespit etme becerisine yatar. Güvenlik sistemleri, banka algoritmaları, hükümet verileri, rakiplerin psikolojik yapıları. Lester hepsini analiz eder ve en uygun anı seçer. Aynı zamanda GTA Online evreninde de bir figür olarak varlığını sürdürmesi onu sadece bir yan karakter değil, evrenin dijital aklı haline getirir. Lester gerçek dünyada bir hacker'ın yaratabileceği tahribatın GTA'daki karşılığıdır. Bilgi onun silahıdır ve bilgi biliyorsunuz ki her şeydir. GTA serisinde güç sadece kas gücü ya da ateşli silahlarla tanımlanmaz. Gerçek güç zekada, kontrol kabiliyetinde, insanları manipüle etme becerisinde, bazen bir sokak liderinde, bazen bir medya patronunda gizlidir. CJ mücadeleci ruhu, Trevor'ın kaotik enerjisi, Tommy'nin iş zekası ya da Catalina'nın psikolojik savaşları hepsi GTA dünyasının farklı yüzeyini bizlere yansıtır ve her biri gücün ne kadar çok yönlü olabileceğini bizlere hatırlatır. Bu karakterler sadece oyunları değil, biz oyuncuları da şekillendirdi aslında. Onların hikayeleriyle büyüdük, seçimleriyle düşündük, yükselişleriyle hayran kaldık. GTA evreninde güç bir silahın ucunda değil, karakterin ruhunda saklıdır. Evet arkadaşlar, ben GTA serisindeki karakterlerin güç sıralaması olarak bu şekilde gösterdim. Siz bu listeye katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Sizin yorumlarınız neler? Onları da merak ediyorum. Bu durumda fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizlere katıldan destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar.